Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün yanımızda öğrencimiz Safira var. Cinsi Beagle ve şu an bize temel itaat eğitimi sergiliyor. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden sakin bir şekilde yürümesi gerekiyor. Tabii burada önemli olan verilen eğitimin pozitif bir şekilde olması, kuyruğunun sallanması ve mutlu olması gerekiyor. Dönelim bu tarafa doğru. Otur diyelim. Süper. Tekrar takip diyoruz. Takip komutu sol tarafımızda yürümesini sağlar. Tekrar bu tarafa doğru dönelim. Otur. Yeri gösterelim. Yat. Bekle deyip ayrılabiliriz. Eğiticisi çağırana kadar yerinden kesinlikle kalkmaması gerekiyor öğrencimizin. Ve biz eğitim çalışmalarımızı da son günlerinde dışarıda çalıştırıyoruz. Dışarıya da tamamen adapte olsunlar diye. Süper, yanına geçelim. Beklediği için aferin deyip sevebiliriz. Tekrar takip. Gayet güzel. Duralım yavaşça, otur. Bekle deyip ayrılıyoruz. Çok güzel. Biraz bekledikten sonra öğrencimizi çağıracağız şimdi. Çağıralım öğrencimizi. Süper. Geldiği zaman otur diyoruz. Sevip eğitimini bitirelim. Safira eğitimini başarıyla tamamladı. Süper.